İyi akşamlar sevgili Aslan Burçları ve yükseleni Aslan Burcu olanlar. Bakalım arkadaşlar önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz. Şöyle bir bakıyorum da 3 rakamı çıkmış şurada. Hatta arkasında da bir 31 gibi duruyor da. Ben onu 3 vakit 31 olsa, bu ay 31 çekiyorsa zaten şöyle de bir durum var. Bu ayın bu 20'sinden sonraki dönemde hayatınızda bir güzelleşme, bir renklenmenin olduğunu görüyorum arkadaşlar. Epeydir, özellikle epeydir aşk hayatınızda biraz karışıklık görünüyor. Epeydir. Beklediğiniz kişilerin böyle pişmanlıklarıyla döndüklerini söyleyebilirim size. Kapınıza geliyor. Özellikle bütün kendi hatalarını sizin üzerinize yıkmış gitmiş. Böyle bir de sizi zan altında bırakmış. Gelmesi imkansız gibi görünen kişilerin böyle bir anda karşınıza, hatta ve hatta geldikten sonra geldiğinde mahcubiyetle geliyor. Bir de böyle bir şeyleri ciddiyete dökerek gelecek. Çünkü sizi kaybetmeyi göze alamadı, alamayacak da, kabul edip etmemek size kalmış arkadaşlar. Onun dışında bu Ağustos ayının son günlerinde, yani yine diyorum ayın 20'sinden sonraki dönemde çok önemli hayatınızın hani böyle çok önemli bir değişim. Yani muhtemelen bir işle alakalıdır. Yükseliş olabilir. Başka bir yerden bir teklif olabilir. Alacağınız bir haber, öyle diyeyim. Hatta bazılarının bu her neyse işle alakalı ya da parayla alakalı da olabilir. Alacağınız bu haber sanki çoktandır çaba verdiği, çoğu kişinin çoktandır, bakın şurada böyle bir resmen kaplanı ayağından tutmuş çekiyor gibi çaba verip mücadele verip de bir türlü sonuca ulaşamadığı şeylerin, artık umudunu yitirdiğiniz şeylerin böyle size olumlu gelen bir haberini alacaksınız. Bazılarının da belki de beklediği bir işle alakalı da olabilir. Ya parayla ya da işle alakalı bir haber bu. Her ne ise Artık sanki o gelen haber sizin hayatınızdaki hayatınızın akışını değiştiriyor ya da sıkıntılarınızdan kurtulup böyle refaha çıkaracak bir olay her ne ise. Yani kısacası demek istediğim, asıl söylemek istediğim, bu Ağustos ayı çıkmadan aşksal ve işle, parayla alakalı sıkıntılar ve problemler son bulacak diyorum inşallah. Şurada da kocaman bir karınca çıkmış. Karınca bereket demektir. Hatta bu karıncayı resmen bir kadın kucaklamış gibi. Karınca parasal anlamda böyle bir bazılarının baya baya arkadaşlar bir rahatlama yaşayacağını görüyorum. Bir de şurada bir çift izleyen bir göz. Bunu biraz önceki söylediğim aşkla alakalı. Yani o sizi hayal kırıklığına uğratan kişiler bir yerlerden sizi gözetliyor herhalde. Çok yakın bir zaman içerisinde karşınıza çıkıyor. Zaten kendisi de itiraf edecektir. Hep böyle etrafındaydım, hep seni takipteydim ya da bir yerlerden görüyordum falan filan gibi. Yani izleniyorsunuz ama aşk tarafından, kötü anlamda değil. Yani kısacası bir laf var ya, at gibi gidenler bilmem ne gibi dönüyorlar gibi. Kısmetinizin açıldığını, aşktan yana özellikle kısmetinizin açıldığını, aşk hayatınız artık böyle bir şeylerin ciddiyete bindiğini görüyorum aşk hayatınızda. Çoğu kişinin böyle bekarlık günlerine veda edeceğine, beklenmedik anda teklif, böyle evlilik teklifi alabilirsiniz ya da edebilirsiniz gibi. Aşk hayatınızda güzelleşmeler olacak ve çoğu kişilerin aşkını resmiyete dökeceğini söyleyebilirim. Yani kısacası bu ayın içerisinde hayatınıza ciddi ciddi hareketlilik. Zaten bu aralar gökyüzü de bayağı bir hareketli. Bir meteor yağmuru vardı. Bilmem gören oldu mu? Ben unutmuşum, bakamadım o gece. Onun dışında işte retrolar başladı. Duyduğum kadarıyla. Gökyüzü biraz hareketli ama lütfen arkadaşlar bu aralar dualarınızı ederken çok yürekten edin. Böyle tam tevekkülle ederseniz sabaha dualarınızın kabul olup o istediğiniz şeyin olmuş olduğuna şahit olabilirsiniz diyorum. Çok isteyerek böyle içten yürekten isteyerek dua ederseniz dualarınız kabul olacak inşallah.
Resmen şurada şaha kalkan bir atı görüyor musunuz? Bakın bakın bakın. Sanki hemen altta da yavru bir at varmış gibi olmuş. At murada ermek demektir. At murada ermek demektir. Şurada da Arapça yazı. Bakın Arapça yazı çıkmış. Dualarınız kabul oluyor. Her neyse dualarınız inşallah. Maddi manevi bu ayla birlikte sıkıntılarınızdan arınıyorsunuz. Kaybettiğiniz gücünüzü, enerjinizi yeniden inşallah elde edeceksiniz. Ama çoğu kişi bir yoğun bir yoğun olacak arkadaşlar. İş hayatınızda bir yoğunluk görünüyor. Ama en azından emeğinizin karşılığında fazlasıyla alacaksınız. Kısacası şu zaten ayın 15'iydi. Kaldı 15 gün. Yani bu 15 gün içerisinde istekleriniz bir bir gerçekleşecek. Öyle bir süreç, öyle güzel bir süreçtesiniz. Bir de düşünürken güzel şeyler düşünün. Kafanıza güzel şeyler geçirin. Güzel isterken, dua ederken güzel şeyler isteyin arkadaşlar. Sanki böyle bir atıyorum bugün dua ettiniz. Yarın dualarınızın kabul olduğuna şahit olabilirsiniz. Sanki hayatınıza sihirli bir değnek değebilir. Yine söylüyorum, beklentileriniz bir bir gerçekleşecek. Bazılarının böyle gelecekle alakalı yükselmek, terfi gibi beklentisinin olduğunu görüyorum. İnşallah bu ayın içerisinde bu beklentileriniz de netleşecek. Parayla alakalı beklentisi olanların o bekledikleri paraların geldiğini. Bakın yine diyorum, dualarınız kabul olacak inşallah. Çoktandır uğraş verdiğiniz o her ne var ise işle alakalıdır, parayla alakalıdır. Sizi bayağı bir sıkıntıya sokup uğraşıp uğraşıp böyle mücadeleyi verip karşılığını alamamak. Artık o emeklerinizin, yani umudunuzun tükendiği noktada o emeklerinizin de uğraşınızın sonucunda aydınlık günler sizi bekliyor. Ölüm bitiş demektir arkadaşlar. Kısacası problemler son buluyor inşallah Allah'ın izniyle. Hem maddi hem de manevi anlamda. Aşkla alakalı problemler son buluyor. Bir, işsel problemler son buluyor. İki, bir de parayla alakalı sorunlar bitiyor. Yine diyorum, dualarınız kabul olacak ve inşallah size rahat bir nefes alacaksınız. İnşallah. Rahat bir nefes alacaksınız.
Sizi yarı yolda bırakan insanlar geliyor. Öncelik haber. Hemen onun hem de pişmanlıkla geliyor. Dualar kabul oluyor diyorum. Size haksızlık eden insanların da sizden özür dileyerek kendi sıkıntıya düşecek size haksızlık eden insanlar. Bu aşk veya normal hayatta da olabilir. İyi, aşk, iş arkadaşı, arkadaş, dost, akraba gibi. Size haksızlık eden kişilerin de pişmanlıkla böyle size özüre gelebilir. Kabul edip affedip affetmemek size kalmış. Yine diyorum. Olmaz dediğiniz umutsuz ve karamsar bir şekilde düşüncelere kapıldığınız, sizi yiyip bitiren, içinizi kemiren her ney ise, sizi şu hale getiren her ney ise yaşantınızda, hayatınızda bütün o sorun ve problemler son buluyor. Yine diyorum, sanki size sihirli bir değnek değecek ve hayatınızda olmasını istediğiniz her şey bir an için birer birer böyle peş peşe bu ay gerçekleşmeye başlıyor. Öncelik gidenler geliyor. Hemen arkasından da işsel anlamda ve parasal anlamda yükselişe geçtiğinizi görüyorum. Tabii hakkınızda hayırlı olanlar olsun. Yani hedeflerinize inşallah Ağustos ayı bitmeden kavuşmaya başlıyorsunuz hedeflerinize. Sabrınızın mükafatını da fazlasıyla alacaksınız arkadaşlar. Allah'ım da sebep versin. İşiniz, gücünüz rast gelsin. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.